Uzun zaman önce ben daha küçük bir kuzuyken ailemle birlikte volkanik bölgedeki bir dağdan diğerine büyük göçü yapıyordum. Arazi tehlikeliydi ve sıcaklık kavurucuydu. Anne, baba, ben yürümekten çok yoruldum. Lütfen mola verebilir miyiz? Hayır oğlum. ilerlemeye devam etmeliyiz. İleri. Hep ileri. Ah tatlım. Bırak çocuk dinlensin. Senin gibi büyük ve güçlü büyüyecekse güce ihtiyacı var değil mi? Peki. Şimdi biraz oyna. Bizi burada bekle tamam mı? Oley. Teşekkürler anne. <laughs> Şuna bak o yorgun bile değil. Sadece inatçı. Acaba bu özelliği kimden aldı? Keşke o gün babamı dinleseydim. Ama ben inatçının tekiydim. Tıpkı onun gibi. Ha? Burada biri mi var? Akrep! Lütfen beni sokma. bana bir şeyler anlatmaya mı çalışıyorsun acaba? Aman tanrım. Bebek akrep sıkışmış. Bekle. Bekle. Ben hallederim. Tamam. Bunu halledebilirim. Tamam. Babanın ne dediğini hatırla. İleri. Her zaman ileri. Aa! <laughs> Başardım. Ha? Başardığım küçük bir iyilik dünyamın yıkılmasına yetti. Anne, baba, dikkat edin. Tatlım, dikkat et. Hayır. olamaz. Tatlım, iyi misin? B beni duyabiliyor musun? Tatlım. Tatlım hayır, hayır. Bu, bu <laughs> Baba, baba. Akrebin biri sıkışmıştı. Ben de kaleyi tek vuruşta yuvarladım. Ne? <laughs> ne? dedin sen ben baba annem nerede annen nerede mi ne? o ne ama o az önce buradaydı ne oldu ona onu sen yok ettin ben bunu istememiştim bu bir kazaydı o oh, anne çok üzgünüm. İntikam. B bekle baba lütfen bunu yapma. Bunu yapma. Bal gibi de yaparım. Seni iğrenç yaratık başka kimseye zarar vermeni izin vermeyeceğim. Aa, hayır sana yalvarıyorum. Lütfen baba. Artık senin o iğrenç suratını görmek istemiyorum. Bu yüzden depo. <laughs> Olması gerekeni yaptım. Olavdan çıktığımda sonsuza dek değişti. Artık sadece basit bir kuzu değildi. Artık farklıydım. Koça dönüşüyordum. O an orada ölebilirdim. Ama yaptığınız iyilikler her zaman size geri döner. Şuradaki çileklerden biraz topla. Koçlar et yemez değil mi? Aslında bana fark etmez ne olsun. başka kimse yardım etmezken sen ettin. İstersen bizimle kalabilirsin. Ne bu? Bunu çok isterim. hiç ağaç yok. Bunlar da nereden çıktı? Haklısın. Onlara gününü göstereceğim. Bekle genç adam. Bak. Ha? Evet. Evet bir maskerlerim. Yakında büyük kalem tamamlanacak. Kimse yöntemimi sorgulamayacak. <laughs> o adam da kim? O tarikat kralı. Ne yaparsan yap sakın ona bulaşma.

Efendim, acil haberlerimiz var. Umarım zamanımı boşa harcamıyorsunuzdur. Tabii ki efendim. Yepyeni bir varlıktan bahsediyoruz size. Bir koç kıralım. Öyle bir şey ki öfkeli bir lavma mutunu tek bir güçlü darbeyle yere indirdi. İlginç. Gerçekten çok ilginç. Bahsettiğim bu koç orduma güzel bir ek olacak. <laughs> evet, o benim için hayvanım olacak. Hadi acele edelim. Evcil hayvanım beni bekliyor. Neredeyse bitti. Ya bir mola verebilir miyiz? Karnım çok aç. Ha? Oh, hayır bu o. Şu iğrenç sürüngenleri temizleyin askerlerim. Ama koçu canlı bırakın. Çek! Önce beni geçmelisiniz. Çek! Demek öyle. Umarım sıcağı seviyorsunuzdur. Aa, aptallar. Pekala. Bunu kendim yapacağım. Aa, aa. Iki. Ya seni alacağım Ya da burada öleceğim Asla Sadece ileri Sadece ileri <gülüyor> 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 Organik çorak topraklar Artık benim bölgemdir <laughs> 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 <laughs>